Sağlığımıza yaptığımız yatırım hayata bir yatırımdır esasında. Kalbimize de yaptığımız yatırım hayata bir yatırımdır. Onun için kalbimize iyi bakalım. Selamlar. Ben Bayındır Söğütözü Hastanesi'nden Doktor Erdem Diker. Bugün de size kalp ritim bozuklukları, çarpıntı, bayılma gibi şikayetlerden bahsedeceğim. Kalbin damarlarında darlık veya tıkanıklık olduğunda göğüs ağrısı şikayeti olur hastalarımızda. Bunun sonucunda da kalp krizi en korkutucu sonuçtur. Kalp krizi geçirenler çoğunlukla hayatlarını kalp krizi esnasında kaybedebilirler veya kaybetmeseler bile önemli hasarlar kalabilir ve sakat kalabilirler. Ama bilmediğimiz bir başka hastalık grubu daha vardır. O da kalbin ritim bozuklukları. Kalbin ritim bozuklukları kalbin elektriksel sisteminin bozukluklarıdır ki bugünkü konumuz budur. Elektrik bozuklukları çok geniş bir yelpazede, çarpıntı, bayılmadan ani ölüme kadar giden çok geniş bir yelpazede ortaya çıkar. Bu konuda mesleki yaşantım boyunca yaşadığım birkaç hasta hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi profesyonel sporcular lisans alabilmek için periyodik sağlık kontrolünden geçmek durumundadırlar. Ankara'da hastaneye büyük bir futbol kulübünün oyuncuları geldi ve biz muayene yapmaya başladık. Oyunculardan bir tanesinde bir sağlık sorunu, kalp sorunu olduğunu düşündük ve ileri tetkik önerdik. Daha sonra bu oyuncu gelmedi. Muhtemelen sağlıkla ilgili problem yaşayacağını düşündüğü için. Ben futbolla çok ilgili biri değilim. Fakat ilgilenen arkadaşlarım var. Bu oyuncunun, bu sporcunun bir başka e, takıma transfer olduğunu, yurt dışında bir takıma transfer olduğunu söylediler. Çok uzunca bir zamanda geçmedi. Birkaç ay sonra sportif aktivite sırasında, futbol maçı sırasında hayatını kaybetti. Buna ani kalp ölümü diyoruz. Kalbin elektrik bozukluğuyla oluşan bir tablo bu. Kalp krizi değil. Kalp krizi tamamen farklı bir durum. Bu durum neyse ki çok nadir görülen bir durum ama sık sık basında karşımıza çıkıyor. Neden sık çıkıyor? Çünkü yarattığı trajik etki nedeniyle çok sık ortaya çıkıyor. on yedi yaşındaki bir genç çocuğun bir antrenman sonrasında ölmesi, parantez içerisinde kalp krizinden öldüğü söylenmesi ki kalp krizi değil ani kalp ölümü, yani kalbin elektriksel bozukluğu, tabii çok büyük bir toplumsal etkisi var. Ama nadir görülen durumlar. Daha sık görülen durumlar var. Spektrumun, bu yelpazenin diğer ucunda çok daha sık görülen elektrik bozuklukları var. Bu da çarpıntılar. Böyle bir öyküde bu sefer orta yaşlarda bir hanımefendiydi. Çarpıntı yakınması var. Kalp atımları zaman zaman yüz altmış yüz yetmişe kadar çıkıyor. Tabii bu sırada çok büyük endişesi var ve bu endişe nedeniyle doktor doktor dolaşıyor. Gittiği doktorlar da genellikle psikiyatristler. Psikiyatristler de panik bozukluğu, kaygı bozukluğu, endişe bozukluğu şeklinde tanılarla izliyorlar ama tedavi bir türlü istenilen boyutta olmuyor. Bir şekilde tesadüfen çekilen bir kalp grafisinde hastamızda ritim bozukluğu olduğu tespit edildi. Ritim bozukluğu tedavi edildi ve hastanın yakınmaları ortadan kayboldu. Sonuçta kalbin ritim bozuklukları, işte çarpıntı, bayılma, halsizlik, baş dönmesi birçok alanda kendini gösterebilir. Birçok yakınmayla kendini gösterebilir. Ama en sık ve en bize hastaları getiren şikayet çarpıntıdır. Çarpıntı esasında gündelik hayatta çok sık rastlanan bir şikayet. Hepimiz zaman zaman çarpıntı hissedebiliriz. Bazen çok canımızı sıkabilir. Ama neyse ki birçok çarpıntı şikayeti olan kişide önemli bir kalp sorunu yoktur. Veya ritim bozukluğu olsa bile önemli bir ritim bozukluğu yoktur. Yani tedavisi, yönetilmesi kolay bir şikayettir çarpıntı. Kalbin atımlarında düzensizlik olması, tekleme olması. Bu hepimizin başına gelebilecek bir şikayet esasında. Çok nadir görülen bir şey değil. Bu yayını izleyen birçok kişi zaman zaman kalbinde tekleme, kalbin duracakmış gibi olması, sanki kalbin bir anda ağzına bir şey, boğazına bir şey geliyormuş gibi bir hisse sahip olabilir. Çok korkutucu bir his esasında. Bu işi bilen bizlerde bile olduğunda biz rahatsız oluyoruz. Hiç bu işlerle ilgilenmeyen, uzak olan bir kişinin de rahatsız olması gayet doğal. İşte bu durum bizim çarpıntı şikayeti olarak adlandırdığımız ve bir şekilde bu işle uğraşan kardiyoloji uzmanının görmesi gereken bir durum. Çünkü bu sayede bu işler en azından bir, bu işin çarpıntı şikayetinin ciddi olup olmadığını anlıyoruz. Ciddi ise tedavisini yönlendiriyoruz ve dolayısıyla hastanın yaşam konforunu ve riskini azaltıyoruz. Hekime gittiğinizde bu konuyla ne yapılır? Ben o konudaki aşamalardan bahsedeyim. Esasında çok karışık şeyler yapılmaz. Yüzlerce, onlarca tetkik yapılmaz. Hekim yakınması olan hastayı dinler, hikayesini, öyküsünü sorgular. Bir takım basit tetkikler yapar ve kafasında bir tanı oluşur. O tanı oluştuktan sonra da uygun tedavilere hastayı yönlendirir. Şimdi tedavi deyince önemli bir aşama tedavinin ne olduğu konusu. Tedavi çoğunlukla hastanın bazen önemli bir şey olmadığına ikna edilmesidir. Eğer şikayetler ciddi bir kalp bozukluğu, kalp ritim bozukluğu ile ilişkili değilse bu ikna sürecinin sonucunda hastalar zaten rahatlarlar. Kalple ilgili sorunları ortadan kalktığını veya en azından kafayı takmaması gerektiğini düşünürler ve gündelik yaşantısına devam ederler. Ama ritim bozuklukları varsa tabii ki bununla ilgili tedaviler yapılır. İlaç tedavileri son derece başarılıdır. Çok sık kullandığımız başarılı tedavilerdir. İkincisi, ilaç tedavisinin işe yaramadığı durumlarda bir takım girişimsel tedaviler yapılır. Girişimsel tedaviden bizim kardiyoloji olarak kastımız ameliyat değildir. Bir açık kalp ameliyatı veya büyük ameliyatlar değildir. Burada kastımız çoğunlukla genel anestezi gerektirmeyen kasık damarlarından kalbe ilerlenerek yapılan basit girişimlerdir. Bu işlemlere biz ablasyon adını veriyoruz. Ablasyon, yok etme, ortadan kaldırma anlamına gelen bir kelime. İşte bu kalbin içerisinde elektriksel bozukluk yapan odağı radyofrekans dalgalarıyla yakarak veya eksi altmış yetmiş dereceye kadar soğutarak, dondurarak ortadan kaldırma işlemidir. Çok başarılı bir tedavidir. Geleneksel tedavi ablasyon yöntemlerine göre yeni ablasyon yöntemleri çok gelişti. Bilgisayar destekli haritalama ve navigasyon sistemleriyle çok başarılı sonuçlar alınıyor.
Başka bir tedavi yöntemi kalp pilleridir. Özellikle bayılma konularında çok kullandığımız veya bir takım kalp yetmezliği ve kalp yetmezliği ile ilişkili ritim bozukluklarında çok kullandığımız bir tedavi yöntemidir. O tedavi yönteminde de çok büyük gelişmeler var. Yeni piller daha güvenli, daha uzun ömürlü, yerleştirme teknikleri sayesinde çok daha iyi verim alınabiliyor. Bir ilaç kapsülü boyutlarında küçücük, hiçbir kabloya vesaireye ihtiyaç duymadan kasık damarlarından kalbin içerisinde, kas içerisine yerleştiriliyor ve orada işlevini ömür boyu sürdürebiliyor. Böyle tedavi seçenekleri var. Çarpıntı şikayeti olan, bayılma şikayeti olan veya genel anlamda kalp ritim bozukluğu olan bir hastanın bu işlerle ilgilenen, yani ritim bozukluğuyla daha fazla ilgilenen, bu tip hastaları daha çok gören ve takip eden bir kardiyoloji uzmanına gittiği takdirde sorunu çok büyük oranda çözülür. Sonuçta kalbimizde birçok hastalık var. Bu hastalıklardan bir kısmı ritim bozuklukları ile ilgili. Eğer bu konuda nereye gideceğini, ne yapması gerektiğini, hastalığın nelerden kaynaklanması gerektiği ile ilgili hastalarımızda bir fikir olursa kendileri, sağlıkları, hayatları içinde doğru yatırımı yapma şansına sahip olurlar.